Eh, her şeyin en trendini konuşuyoruz da filmlerin en trendini konuşmaz mıyız? Çocuklar, ben sizi unutur muyum ya? Nereye getirdim? Sihirli Anneme. Var mısınız birlikte izlemeye? Hadi. Geçiyor, Banu Noyan onu görüyor.
Eyvah, yakalandım.
İşte nasılsınız?
İyidir, selam, sizden ne haber?
Mersi bizdeyiz. Ne için geldik acaba?
Bilmem, bir etkinlik varmış, bir Sihirli Annem kalesi var burada.
Değil mi? Bir şey varmış bir çocuklar.
Bir altından geçeceğiz, bir sihirli dünyaya geçeceğiz bakalım.
Evet.
Nasılsınız? Sizi de uzun zamandır görmüyorum.
İyiyiz. Görmüyorduk. Çok iyi gördüm sizi.
Harika, teşekkür ederim. Ben de öyle.
Bayılıyoruz, bayılıyoruz.
<laughs> Sağ olun.
Anneniz nerede?
E, büyük ihtimalle arkada kuliste bir yerde, bakalım bulabilecek miyiz? Yanına ulaşabilecek miyiz?
Evet, ben de onu yakında konuk alacağım. Ee, herkes o kadar bekliyor ve seviyor ki sabırsızlanıyoruz.
Harika. Evet.
Hadi o zaman çocuklara bir mesaj verelim.
Aa, birdenbire bu beklenmedik oldu. Şimdi daha büyüklere, üniversitelilere mesaj vermek kolay ama çocuklara, çocuklar şu anda aslında hayatınızın en güzel zamanındasınız.
Ya ama siz konuşursunuz.
Hele okula başlamadıysanız sorumluluklarınız da çok yok. Hayatın tadını çıkarın çünkü büyüdükçe, gittikçe sizden beklenenler çok artacak. Yaşamın tadını çıkarın şu anda.
Dedi Murat Serezli. Sihirli Annemciler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hadi anlatın bakalım, niye buradasınız?
Ee, eski bir dizinin sinema filmini görmeye geldik. Umuyoruz ki çok güzel bir film olacak. Yani ben severek izlediğim için geldim.
Sen?
Ben çok merak ediyorum. Aynı zamanda eski bölümlerini de hala tekrar tekrar izliyorum.
İzliyor musun?
Evet.
Sen?
Çoğu zamandır olan bir film zaten. E, ben de bunu izlemek için buraya geldim.
Hoş geldiniz küçük hanımlar. Ne seyretmeye geldiniz?
Sihirli Annem.
Sihirli Annem seviyor musunuz, biliyor musunuz?
Çok seviyorum. Ben hiç bilmiyorum ama ilk defa izleyeceğim.
Şimdi göreceksin, evet. Sen kimi seyretmeye geldin?
Ben hepsini çok seviyorum. Hepsini de seyretmek istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne izlemeye geldin?
Sihirli Annem.
Seviyor musun Sihirli Annemi?
Çok seviyorum.
Seyrettin mi daha önce?
Evet, küçüklüğümden beri severim.
Kimi seviyorsun?
En çok ben Çile'yi ve e, Ceren'i seviyorum.
Kim o Ceren? Göster bakalım.
Ceren
Gel gel kameraman abisi.
şurada.
Hoş geldiniz küçük hanımlar.
Hoş bulduk.
Bu süsler püsler ne?
Vallahi kendi güzelliğimiz.
Oo, kendi güzeliniz. Ne seyretmeye geldiniz?
Sihirli Annem. Hepimiz biriz.
Hepiniz birsiniz. Peki en çok kimi seviyorsunuz burada? Gösterin bakayım bana. Kameraman abiye deyin ki gel kameraman abi gösterelim deyin.
Gel gösterelim kameraman abi. En çok
Al mikrofonu eline.
Hadi kameraman abi.
En çok Dudu'yu seviyoruz.
Göster.
Evet, ben de Dudu'yu çok seviyorum.
Dudu'yu seviyorum.
Dudu.
Evet.
O zaman her pazar üç yüz altmış T V'de saat on ikide e, beni seyredersen Banu Noyan'la En Moda'yı ben orada Dudu'yu davet edeceğim sizin için. Anlaştık mı? O zaman hadi Sihirli Annem deyip el sallayalım.
Sihirli Annem.
Taci merhaba. Ada, neredeyiz?
Sihirli Annem'in galasındayım.
Evet, Zorlu'dayız. Sihirli Annem'in galasındayız. Şimdi sen hiç seyretmedim dedin Sihirli Annemi.
Evet.
Bugün ilk defa karşılaşacaksın. Senin yaş grubun seyretmiyor olabilir.
Evet.
Merak ediyor musun? Hadi anlat biraz.
Yani daha önce hiç görmedim ama buraya adım attığım anda buradaki dekorları gördüm ve gerçekten merakım uyandı. Şu anda izlemek için de çok heyecanlıyım.
Küçük hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne seyretmeye geldiniz?
Sihirli Annem.
Wow, bir daha söyleyin.
Sihirli Annem.
Tamam, en çok kimi seviyorsunuz Sihirli Annem'de?
Ben çileği seviyorum.
Çilek.
Ben de çilek.
Çilek. Çilek nerede? Gösterin bakayım bana. Kameraman abisi gel gel gel.
Çilek.
Aile var yanında, bir sanatçı var. Cenk Tevetoğlu. Sihirli Annem'de karşılaştık Cenk.
İnanılmazdı. Bizim e, Ada çok seviyordu. E,
Annesi de öyle. Hadi bir hisleri alayım. Şimdi Ada'dan öğrendim. Anneden de alayım.
Yani e, ben de izliyordum, severek izliyordum. Bambaşka bir dünyaya açılan bir kapı.
Türkiye'nin her yerinde sinemalardayız. Lütfen gelin, bizleri yalnız bırakmayın. Bekliyoruz. Birliğe, sevgiye, umuda çok ihtiyacımız var.